Herkese merhabalar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Çok şükür yani. Ne oldu kızım? Evet arkadaşlar. Ee, valla ne diyeceğimi de unuttum. <laughs> Ne diyeceğimi de unuttum Eylül.
Günler.
He?
Günler.
Günlerden çarşamba kızım. Eylül okuldan geldi arkadaşlar. Acıktım dedi. Bayağı ben de acıktım. Yani bir şey yemeyince, şey yapmayınca elim ayağım titriyor. Şey yapıyor yani. Tansiyon diyor, şeker de mi var bilmiyorum artık. Elim ayağım şey yaptı ama bayağıdır yani ben sabahla bir elimle bir atıştırdım. Kahvaltı gibi yani ayak ayaküstü yaptım, başka şey yapmadım. Çocuklar yok okulda. Üçü de okulda oluyor. Ev boş oluyor. Bir de e, patates şey yaptım. Geçen gün topladığımız patatesi içinde çürük varmış, onu seçtim. Yine de te terize koydum. Girdim, çıktım, ev temizledim derken vakit geçti. Eylül'ün gelmesini bekledim. Eylül de geldi. O da yanımda oturuyor. Şöyle patates şey yapacağım, soyacağım, kızartacağım. Kahvaltı türü bir çay koyacağım arkadaşlar. Öyle yap, yiyecek beraber. Eşim de iş, işe gittiydi sabahına. Çocuklar da Kur'an kursunda. Onlar hafta içi evde olmuyor. Sabahına okuluna gidiyor. Geri evi, geri Kur'an kursuna. Evden Kur'an, şey, okuldan Kur'an kursuna, kurstan okula diye hesap. Kendi evi bir şey yapıyorlar yani, orada duruyorlar. Hafta sonları buradalar. Varsın yalnız olayım, okusunlar, bir şeyler öğrensinler, kendi hallerince yani bir şeyler yapsınlar. Bilmek ayıp bir şey değil, bilmemek ayıp bir şey arkadaşlar. Yani e, varsın öğrensinler yani. Şey, Eylül'de göndereceğim, biraz okusun mu? Hı, değil mi boşa? Bir evimizi şey yaptım, temizledim. Bir patates şey yaptım, bir bulaşık yıkadım. Şu bu diyene de gayrı günlerde
Kısalıyor.
kısalıyor. Yani cidden kısalıyor Eylül. Kısa şey git git gece uzun olacak.
Anne gece uzun, gece uzun, e, gündüz kısa.
Ee, yaz günü değil. Bir yaz günü yedinci ayın sıcağı bir, bir sene gibiydi aynı gün şeyler.
Hı.
Sekiz buçukta okunuyordu.
Neyse ben uzun lafın kısacası ben patatesimi soyayım. Yani bu kahvaltı türü şey yapalım. Yiyelim Eylül'le. Bismillah. Ellerimi de yıkadıydım güzel canes. Bıçak da pek keskin. Kettle'ıma da suyu koydum. Çay suyum orada şey yapsın, ısınsın. Kolay oluyor. İyi. Otur kızım. Eylül de tam karşımda. Bir iki tane içinde çürük varmış. Mutfağa da koydum. Yani biz e, kendi evimiz olmadığı için olmadı. Yani kiracı olduğumuz için başka yere de koyam koyamıyorum mesela. Diğer tarafta da odunumuz var, şeyimiz var. Elimize geçeni koyuyor. Başka yerde yok. Direkt mutfağa koydum. Mutfakta da olmuyor. Salona koydum makinemin dibine telizleri. Yani patates telizlerini. Üstüne de sofra örttüm. Yani yerin olmadığı için mecbur eve koyuyorum. Kendi evin olacak mesela, kendi düzenin, kendi şeyin ama yok yani. Sabahla bir kalktım saat sekiz olmuş. Yeğenimin bir sa- saçını topladım hemen.
Üstünü giydim.
Üstünü giydirdim. Ara usul bir şey yaptık. Bugün servisi kaçırmıştık. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ne işlerle meşgulsünüz? Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. O güzel yorumlarınız için de çok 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 teşekkür ederim. Ablalarımdan, değerli küçüklerimden.
Bizler böyle yani. Dün bir çamaşır götürdüm annemgile. Makinesini attırdım. Bazen elimde yıkıyorum. Oraya götürüyorum. Gidip gelene kadar yoruldum. Yorulmuşsun daha doğrusu. Siz ne yaptınız ya Eylül? Ödevin var mı annem?
Hı
Fotokopi var mı? Fotokopi mi verdi?
hı.
Ne dedi ya ödevine?
Hı.
He? Ey.
Olmuş.
Olmuş mu dedi. Çalış kızım, çalış. Ödevini yap. Hayır git git. Kış şeyi. Aa, rahatsızım. Bol başım ağrıyor. Her zaman da demek istemiyorum. Çok rahatsızım. Hastaneden bir randevuyu şey yapamadım. Gideceğim. Önceden bir gidiyordum, bir sıra alıyordum. Bekliyordum. Yine ona razıydık. Randevu aldın aldın alamadın. Kalıyor. Arabası olan şimdi Nevşehir'e gidiyormuş.
Anne, ben şöyle otobüste gideyim mi?
E. Giden kızım. Arabanla da giden, otobüsüyle de giden. Her şeyle giden. Nevşehir zaten bura bir saat. Havalar da aynı yaz günü gibi.
Hı.
Sabahına soğuk.
Bu öğlen sıcak.
Ee,
Oldu.
Valla bazen var ya.
Kim?
Hiç şey yapıyorum kendi kendime. Yalnız oldum mu? Şöyle şey yapayım. Elimden bir ikimize bir patates kızartayım. Kahvaltı türü bir şey yapayım. Hazırlarken görüşürüz. Arkadaşlar boynunu öyle bükme kızım. Şöyle göstereyim. Sinema hazırladım. Şöyle. Çok şükür evimizde ne varsa şeyse hazırladım. Çünkü çok acıktım. Sabahından da yemedim. Dediğim gibi patates şey yaptım. Çürüğünü, çarığını. Bismillah. Ye kızım. Ye annem ye. Heh. Ekmeğin arasına koy mu? Ye. Şöyle Eylül seviyor diye şey ettim. Biraz aceleden dağıldı patates kızartmamda. Şöyle göstereyim. Ye anneciğim ye. Şu önün diğerleri çek. Ben de şu çayımıza bakayım da. Bismillah. Gelin buyurun, nasip olan buyursun gelsin. Beraber kahvaltı yaparız, beraber yemek yerik. Çayım da tavşan kanı olmuş. Şeker uzat el anneciğim. İki. Dur. Şöyle atayım da. Saat de beş olmuş.
Hı hı.
Göstereyim. O ne ki? O ses ne?
Saman alıyorlar.
He?
Saman.
Ee. Ye kızım ye, ekmeğin arasına koy. Şu önünde yerler kenara çek. Heh. Çaydanlığımızı şey yapmadı, aman diyeyim yanmayalım. Bismillah. Enzim esmeleni çek. Bugün de ne yapayım, videom böyle olsun dedim.
Ne çekeyim ne çekeyim. Böyle oldu yani videomda. Ye anneciğim ye. Abilerin de yok. İkimiz baş başayız. Valla kızartma da dokanıyor, şey de dokanıyor da. Bir dahaki videomda temizlik videosu olur. Bayağıdır temizlik videosu yapmıyorum. Murat abine Hatice abla mı ki?
Hı hı.
Saman doldurmaya. Şöyle el yapımı annem yaptı. Annem yaptıydı. Bayağı oluyor. Peynirimde.
Anne, peynir nasıl yapılır?
E. Peynir sütten yapılır kızım.
Beyaz olduğu süt.
Ee. Sütten yapılır. Nereye yapılacak? Ye anneciğim şöyle ye. Evin iki arfidesiniz yani şurada surada var da. Diller ya kıymetli takipçileri. İnsanın kedi gitse yeri belli olur diye. Aynı o hesap kedi gitse yeri belli oluyor. Çocuklar olmayınca da canım bir şey istemiyor. Dökme. Ne yaptın bugün okulda Eylülcüğüm?
Boyama yaptık. Sulu boya.
Ee, Surubaya üstünüzü batırdınız mı yine?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Neyse kıymetli takipçilerim, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere göstereyim patateslerimi. Şöyle bunların hepsini döktüm. Çürüklerine baktım çürümüş mü diye. Yani emek verdim, topladım. Şöyle göstereyim. Salonuma koydum ben bunları. Mutfağımda çok tıkış tıkış iyi olmadı. Altına telis çul serdim. Üstüne de sofra bezi örterim. Evim sıcak oluyor, çillenir. O yüzden makinemin yanına koydum. Şöyle dizdim. Hepsini tek tek dışarı şey yaptım, çıkardım. Çürük var mı diye. Bunda varmış, bunda varmış, bunda varmış. Diğerlerinde yokmuş. Yani emek verdim. Bir gün boyunca topladık. Birbirine şey yapar, emeğim boşa gider diye şey yaptım yani. Döktüm yine der. Doldurdum telize. Balkona şey yaptım, döktüm. Sabah belli bununla uğraşırım. Ay, ağır kaldırdım biraz da belim ağrıdı. Şöyle üstüne de sofra bezi örttüm mü şey yapar. Bir şey olmaz. İşte bir şiirimde olsa bunlar burada şey yapmam da işte böyle koydum. Evet arkadaşlar. La ilahe illallah ezanımız da okundu. Bugün de akşam oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Niye böyle oldu? Kameralar mı? Heh. Telefonumun da kamerası iyi değil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sen ne arıyorsun ya kız? Sen ne arıyorsun ya?
Aynen ya.
Aynen ya. Döşünü niye ıslattın?
He?
Döşünü niye ıslattın?
Saçarken ıslan.
Yarısı pakara, yarısı çukura iyi. Göstereyim sizlere de.
Tamam.
Bir akşam daha oldu.
Anne.
Ee,
Baba şunu boya yaptım.
sulu boya mı? Nasıldı?
Güzeldi. Ben de
O neyse çöpe at bak, oynama öyle şeylerle.
tamam.
Tembel bu.
Hı?
Tembel.
Ne?
Tembel.
At onu.
Tamam. Oyuncuna kaçıyor.
At. At anneciğim. At çöpe kuzum. Haydi.
Attım çöpe.
Çöpe attı. Akşam da oldu.
Evet. Akşam oldu.
Evet. He?
Evet.
Ne dedin Eylül?
Akşam oldu.
Evet. Neyse arkadaşlar, kıymetli takipçilerim, bir sonraki yeni videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Abonelikler ücretsizdir. Bana destek olanlardan Allah razı olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.